Evinizde beslediğiniz veya beslemeye can attığınız türlerle ilgili her şeyi bulacağınız bu programı sakın kaçırmayın. Televizyona çıkan ünlü köpekler. Havalı, hırslı, sevimli, heyecanlı ve biraz şaşkınlar. Telepati, televizyonun yeni ünlüleri.
For goodness sake, I got a heavy, heavy shake. Well, I got the shake. I got the heavy, heavy shake. I can't sit still.
Bu bölümde konuğumuz İsviçre'nin Alp Dağları'nda ortaya çıkıp dış görünüşleriyle tüm dikkatleri üzerlerinde toplayan Bernese'ler.
Chico çocuklara çok yakın, sosyal bir köpek.
Şimdi Moka gerçekten kedi gibi bir köpek. Neşe patlangocu.
Koşuyoruz, top oynuyoruz, çekiştirmece oynuyoruz.
Dünya tatlısı bir köpek.
Bernese Dağ Köpeği simetrik pas rengi ve beyaz lekeleri ve soğuk havaya dayanıklı çift katlı siyah kürküyle güçlü ve iri bir köpektir. İyi tabiatlı, uslu, şefkatli ve bir o kadar da neşeli tipler. Bernese'ler enerjik, dikkatli ve aceleci köpeklerdir.
Bernese Mountain'lar çocuklarla çok iyi anlaşmakta. Onlarla güzel oyunlara eşlik edebilmekteler. Saldırgan değiller. Yabancılarla arasında özel bir problem yok. Hareketi seviyorlar. Gelişme dönemlerinin uzunluğu gibi onların da çocukluğundan çıkmaları biraz zaman almakta. O aktif heyecanı birkaç sene taşımaktalar.
Şimdi Moka gerçekten hani şey diyoruz biz, böyle kedi gibi bir köpek. Böyle annem de şey der hep, neşe patlangocu. <laughs> Yani bakması oldukça kolay bir köpek gerçekten. Çok sakin ve çok neşeli bir köpeğimiz var. Ve bilmiyorum, ben artık insan gibi algılıyorum.
Chico çocuklara çok yakın. Diğer köpeklerle çok iyi bir iletişim kurabiliyor. Sosyal bir köpek aynı zamanda. Bugüne kadar hiçbir varlığa, insana ya da bir hayvana saldırmışlığı yok. Çok akıllı. Arabayla gezmeyi çok seviyor.
Aslında Bernese'i istememin sebeplerinden bir tanesi, yani aldıktan sonra oradaki araştırmalarımızda çok iyi huylu bir hayvan olması, çok sosyal olması, çocuklarla, bebeklerle çok iyi anlaşabilmesi.
Dünya tatlısı bir köpek. Tabii daha sistematik olarak yaklaştığımızda yumuşak bakışlı bir hayvan olsun istiyorduk. Özellikle köpekte. Bu cinsi gördüğümüzde de renk olarak da üç rengin uyumu bizi çok etkiledi. Hakikaten son derece sevimli ve bu üç kahverengi, siyah, beyaz renk bir arada harika duruyordu. Hiç tereddüt etmeden hepimiz bir anda evet budur dedik. O yüzden de Bernese'i seçtik.
You shake it to the right.
Sahiplerine duygusal olarak bağlanıp onlarla olmaya gereksinim duyan Bernese'ler aileden uzak kalmayı pek sevmezler. Onun için bu dostlarımızı fazla yalnız bırakmamakta fayda var.
Sıcak iklim hayvanı değil. Biz Ankara'da yaklaşık 2 sene yaşadık ve o dönemde de -21 derecede Chico çok mutlu bir şekilde hayatını yaşadı. Şu anda Çekmeköy'deyiz, İstanbul'dayız. Burası da son derece serin. Burada da rahat bir şekilde yaşayabiliyor.
Yürüyüşler yapıyoruz daha çok. Hani spor yaptığım zaman yanımda getirebiliyorum. Çünkü çok uzun süre koşabilen, çok uzun süre yürüyebilen bir köpek. Ama Moka'yı maalesef araba tutuyor. O yüzden biz uzun araba yolculukları yapamıyoruz <laughs> köpeğimizle birlikte. Ama zaten evimizin yeri hani sahile çok yakın. Gittiğimiz çoğu yere de yürüyerek gittiğimiz için problem yaşamıyoruz.
Sabah kalkıyoruz, yorucu güne ilk adım olarak hemen Carlos'un mamasını ver, suyunu tazele. İşte hapur küpür o bir yandan mamalarını yerken ben kendim hazırlanıyorum onu dışarı çıkarmak için. İşte yanıma onun sevdiği oyuncakları alıyorum. Bir saat, 1,5 saat civarı mutlaka vakit geçiriyorum her sabah Carlos'la beraber. Koşuyoruz, top oynuyoruz, çekiştirmece oynuyoruz. Güzel vakit geçiriyor.
Kuru mamanın dışında hiçbir şey vermiyoruz Chico'ya. Ve yaklaşık haftada 2 defa sarımsak ve zeytinyağıyla besleniyor mamasında. O da tüylerinin daha parlak ve dökülmemesini sağlıyor. Bunun dışında özellikle Chico ve Chico'nun diğer arkadaşlarına şu öneride bulunabilirim. Çünkü biz bunu yaşadık. Bernese'ler yaz aylarında kuru mamanın dışında herhangi bir mama aldıklarında, bu peynir olabilir, normal evdeki yapılan, üretilen yemekler olabilir. Bu yemekleri yediklerinde derilerinde bir döküntü ortaya çıkıyor, bir egzama ortaya çıkıyor. Onun için Bernese sahiplerine önerim kuru mamanın dışında hiçbir şey vermemeleri olacak.
Kuru mama bence bütün besinleri içeriyor. Her şeyden güzeli diş temizliği için çok işe yarıyor. Çok fazla ağız kokusu yapmıyor. Bir dönem normal yemekle de beslemeyi denedik. Hem bağırsaklarında bazı sorunlar olabiliyor, hem de işte ağız kokusu, dişlerin sararması, dişlerin pisliği gibi problemler oluyor.
Bernese'ler her şeyi yiyebilirler. Taşları, çimleri, çiçekleri. Tabii ki biz ona her şeyi yedirmiyoruz. Çok Kendi cinsine ve yaşına uygun mamamız var, bütün gıdaları veren, ama onun dışında neşeli bir şekilde beslenmesi için bu neşeli kocaman köpeğin et, kemik, tavuk eti, sebzeler, onları haşlayarak meyve, bir kısmını çiğ olarak da yediriyoruz. Ama tabii ki çok da kilo almaması lazım çünkü ciddi eklem kas problemleri olabiliyor. O yüzden hem kontrollü hem de kendi mamasını çeşitli seveceği şeylerle destekleyerek keyifli yemek yemesini sağlamaya çalışıyoruz.
Normalde biz de onu diğer bütün köpekler gibi kuru mama, yaş mama, taze suyu o şekilde besliyoruz. Düzgün bir beslenmesi var, kendi mama kabı var, su kabı var, burada yiyor. Zaten veteriner kontrolünde ekstra bir şeye ihtiyacı olduğunda da gerekiyorsa takviyesini yapıyoruz.
Çok zeki olan Bernese'ler eğitilmesi kolay köpeklerdir. Fakat yavruluk dönemleri diğer cinslere göre daha uzun sürdüğü için eğitimlerine biraz daha özen göstermek gerekebilir. Bu büyük dostlarımız hassastır, sıkı fakat nazik bir şekilde eğitilmesi gerekmektedir.
Bebekken ben bir şeyler öğretiyordum. Fakat sonra her köpeğin eğitim alması gerektiğinin de bilincindeyiz. O yüzden Moka'ya temel eğitim aldırdık. Bir takım sağlık sorunları yaşadık. Ondan sonra da şu an koruma köpeği eğitimi de alıyor. Temel itaatinde hiç problem yaşamıyoruz. Üzerine ne koyabilirsek. Bu arada tabii çeşitli oyunlar da öğreterek ona iyi vakitte geçirmeye çalışıyoruz.
Chico eğitimli bir köpek. Biz eğitimi dışarıda verdirmedik. Çok kısa süreli bir temel itaat eğitimi aldı ama onun çok fazla etkisi olduğunu düşünmüyorum. Chico çok duygusal bir köpek olduğu için verilen komutları ödül karşılığı değil, sevgi karşılığı öğreniyor. Tamamıyla sevgimizi vererek eğittik onu. Arabayla gezmeyi çok seviyor. Tuvaletini 6. ayda öğrendi. Örneğin yapılmaması gereken şeyi gerçekten çok iyi biliyor ve bakışla bu komutu alabiliyor. Biz bunu da test ettik aynı zamanda.
Bernese'ler çok akıllı hayvanlar. Ciddi anlamda hani öğrettiğiniz bir şeyi birkaç tekrarla çok rahat bir şekilde yerine getirebiliyor. Eğitim konusunda çok sorun yaşanabilecek bir hayvan değil. Tahmin ediyorum eğitim veren arkadaşlarımız da oldukça memnun kalacaklardır. Ama tabii ki her hayvanla olduğu gibi biraz dominant sahibi her zaman daha çok tercih ediyorlar.
Everything gonna be alright in the night.
Mümkün olduğu kadar gözlerine bakmamamız lazım. Yeni öğrenen köpekler mutlaka yani gözüne baktığınız zaman ona ya bir ödül vereceksiniz ya da onunla ilgileneceksiniz gibi gelebilir yanınıza. Mutlaka bakmayın. Ve gittiğiniz zaman yanına, hayır aferin sana, hiç ona hiçbir hareket yapmadan yanına gittiğiniz takdirde yine sizi böyle bekleyecek. Aferin Zilli. Ödüllendirdikten sonra tekrar yat komutu vereceğim. Yat. Aferin kızıma benim. Bekle. Zilli kızımız tekrar bekledi. Yat bekle. Bu defa komutumuzun amacı yani yat bekle demek. Köpek siz gittiğiniz zaman, bir alışverişe gittiğiniz takdirde, herhangi bir sıkıntınız olduğu zaman sizi beklemesi için ona yat bekle dediğiniz zaman mutlaka sizi dinlemesi gerekiyor.
Well, I got a little gal called Olivie, Olivie, come from Memphis, Memphis, Tennessee.
Takip komutu çok önemli bir komut. Şimdi siz sizinle beraber yürüdüğü zaman mutlaka onu sürekli uyarmanız gerekiyor ki sizi dinlesin. Dinlemediği takdirde mutlaka uyarıcı olmanız gerekiyor. Tasmayla uyarmanız gerekiyor ki sizi dinlesin. Takip. Gel. Aferin Zilli. Sen bir tanesin. Güzelim benim, bir tanem benim. Aferin sana. Otur. Konuşmamın amacı yani köpeğin dikkati hiçbir yere gitmesin. Benimle bağlantılı bir şekilde yürüsün. Beni önemsesin, beni dinlesin. Yoksa diğer türlü yani ben onu önemsemiyormuşum gibi gözükürüm. O da beni önemsemiyormuş gibi gözükür. Ve birbirimizi anlamış sayılmayız ve bundan dolayı sıkıntı yaşarız.
Rhythm and the blues tonight. Rock is everything gonna be alright in the night. We're gonna rock to the rhythm and the blues.
Uzun ve gür yapılı tüyleri onları zor hava şartlarına karşı korurken çift tabakalı tüye sahip oldukları için orta sıcak iklimlerde de yaşayabilirler. Fakat bu sevimli dostlarımızı sakın direkt güneş ışınlarına maruz bırakmayın.
Bernese bir apartman köpeği değil. Eğer apartmanda yaşayan kişiler bu ırka sahip olmak istiyorlarsa bence yanlış karar veriyorlar. Açık alan ve müstakil evleri olmasında fayda var. Ve bahçesi olması mutlak suretle önemli.
Apartman dairesinde açıkçası tabii ki her hayvan olduğu gibi Bernese'ler de bahçede olması daha iyi olabilir. Ama bizim için açıkçası hiçbir zorluğu yok. Çünkü havlayan bir cins değil çok fazla. Kapıya gelen giden olmadığı sürece, tıklayan olmadığı sürece İnanılmaz bir içten gelen bir böyle kendine bir güveni var ama tabii bu ses duymasıyla alakalı olan bir şey.
Hacmi büyük bir köpek olduğu için yaşayabileceği bir yer olması lazım. Evin yazın hep soğuk tutulabilmesi lazım. Bunlar zorlukları.
Taranması, temizliği vesaire. Genelde biz taramayı kendimiz yapıyoruz ama yıkanmasıyla ilgili şeye götürüyoruz, veterinere götürüyoruz. Hem bakımını yaptırıyoruz hem de yıkanmasını da orada yaptırıyoruz. Gezdirmesi ise herkes için bir zevk zaten.
Yıkanması, taranması, beslenmesi, her şeyi diğer ırklara nazaran daha zor oluyor. 2-3 ayda bir yıkıyoruz Carlos'u. Sık sık her gün taranması gerekiyor. Özellikle tüy dökümü zamanlarında. Tüy dökümü de mevsimsel değişikliklere bağlı olarak sıklaşıyor. Özellikle işte sonbahardan kışa geçerken, bahardan yaza geçerken şu an olduğu gibi. Sık tüy döküyor, sık taramak gerekiyor. Diş sağlıkları çok önemli. Tartar olabiliyor dişlerinde.
Bunu aldığımız yer ve veterinerler glukosamin önerdiler. Şu anda mevcut yedikleri zaten mamalarda yeteri kadar büyük ırkların glukosamin var. Ama biz ek olarak glukosamin verdik. Ve bebekken verilen glukosamin kemiklerde kısalmaya sebebiyet veriyor. İrileştiriyor fakat kısaltıyor. Büyük ırkların biliyorsunuz kalça çıkığı sorunları var. Biz 6 aylıkken ve 1 yaşındayken 2 defa film çektirdik. Ve Bernese cinsi köpeklere sahip olanlar bence ilk aldıkları dönemden itibaren kalça çıkığı filmlerini çektirmelerinde fayda var. Ben aslına bakarsanız Türkiye'de, Avrupa'da olan uygulamaların getirilmesi taraftarıyım. Köpeklere takılan çiplerin uydudan takip edilmesi, aynı zamanda onların sağlık sigortalarının oluşturulması, bu tip gibi bu tarz şeylerin Türkiye'de başlaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü evcil hayvan besleyen insanların sayısı her geçen gün daha fazla artıyor ve bilinçli insanlar artıyor.
Bakımı çok zor olmayan köpek ırklarından birisi Bernesler. Gerçekten keyifliler. Onların temel anlamda biraz enerjilerini atmaya ihtiyaçları var. Ev için çok uygun olan ırklar değil. Apartman dairesinde onları çok mutlu edemeyebilirsiniz. Ama geniş bir bahçeye sahipseniz ve onu kendi halinde bırakmayıp belirli dönemlerde vakit geçiriyorsanız gerçekten onun ne kadar sadık ve kibar olduğunu kendiniz de gözlemlersiniz. Biraz tüy dökümü konusunda problemli. Mevsim dönüşlerinde yoğun bir şekilde tüy dökmekte. Tıraşa ihtiyaçları yok ama düzenli taranmak onlar için gerçekten önemli.
Sağlıkla ilgili herhangi bir problemim şu anda yok ama daha önce söylediğim gibi biz hiçbir zaman Chico'ya tasma takmadık. Hiçbir zaman tasmayla dolaştırmadık. Bir kulübesi vardı ama kulübesine bağlamadık. Biraz özgür yaşadı Chico. Onun için özgürlüğüne de çok düşkün. En ufak bir yere kapattığınızda psikolojik olarak bazı reaksiyonlar verebiliyor.
Bernese'lerin çok ciddi sağlık problemleri oluyor gerçekten de. En büyük problemleri de kas ve kemik hastalıkları. Biz bütün dikkatimize rağmen o konuda büyük şanssızlık yaşadık. Maalesef genetik kaynaklı iki kalçasında da kalça çıkığı problemi oldu ki bu Bernese'lerin en büyük problemlerinden bir tanesi. Bebekken fark ettik, daha çocukken fark ettik. Moka iki kalçasından da çok zor ameliyatlar geçirdi ve çok endişe duyduk. Daha sonrasında acaba sağlıklı hem beden hem ruh sağlığı olarak eski haline dönebilecek mi diye. Ama biz çok şanslıyız. Çok iyi bir huylu bir köpek çünkü Moka. Şu anda hem ruh sağlığı hem de beden sağlığı çok iyi.
Carlos'un sağlıkla ilgili hiçbir problemi olmadı. Biz yaşamadık. Çok da fazla üstünde durmamakla da alakalı diye düşünüyorum. İşte gerek ilaçlar kullandık bazı, filmlerini, röntgenlerini çektirdik düzenli. Fakat başımıza herhangi bir kötü olay gelmedi bununla alakalı. Ama bunun yanı sıra hani diyorlar ki mesela merdiven çıkmaması lazım, bebekken uzun süre koşmaması lazım, yokuş çıkmaması lazım. Bunlar hep kalça çıkığına neden olabilen sebepler deniyor. Fakat biz bunları göz ardı ettik diyebilirim aslında. Hani Carlos çok fazla da koştu, çok merdiven de çıktı. Çok hareketli bir çocukluk, bebeklik geçirdi zaten. Hala da çok hareketli Carlos.
Soğuk iklim köpeği olan Bernesler genel itibariyle enfeksiyon bazında dirençliler. O anlamda onları ekstra olarak korumanıza gerek yok. Bahçede mutlu bir şekilde yaşayabiliyorlar. Ama bunun dışında bu iri cüssenin kalça displazisi ile ilgili riskleri biraz fazla. Yani dengeleri korurken onun kilosuna da dikkat etmeli, kalça displazisi ile ilgili risklere sebep olmamalıyız. Mide dönmesi ile ilgili problemlerimiz de var. Bu anlamda gıda sonrası onun aktif hareket etmesini engellememiz gerekiyor. Yani sürüyle birlikte dışarı çıkacaksa, sürüyle birlikte dışarı çıktıktan sonra yemek yemesi çok daha uygun olanı. Bir problemimiz daha var, göz kapakları ile ilgili. İnce ya da yumuşak derili olan hayvanlarda gözüken tipik özelliklerden birisi göz kapağının içeri ya da dışarı dönmesi. Genel kontroller zaten bunun için yeterli olacaktır. Hatta siz bile anlayabilirsiniz. Köpeğinizin gözünde bir sulanma varsa özellikle gözlerini kontrol etmeli, kirpiklerinde içe ya da dışa dönme var mı gözlemlemeli, gerekirse de hekiminize danışabilirsiniz.
Bernese Dağ Köpeği adını ırkın yaygın olarak bilindiği İsviçre'nin Berne kantonundan almıştır. Bernese Dağ köpeklerinin gerçek orijini net olmasa da bu ırk ilk olarak İsviçre Alplerinde çiftlik köpeği olarak kullanılmaya başlanmıştır. Bu dayanıklı ırk koyun ve sığırların sürülmesinde, yük taşımada ve çiftlik bekçisi olarak kullanılmıştır. İz sürme, sürü gütme, bekçilik, koruma, arama ve kurtarma, araba çekme ve itaat yarışmaları yetenekleri arasındadır. Boyutları ve egzersiz ihtiyaçları sebebiyle geniş alanlarda bakıma uygundur. Kalça displazisi ve mide dönmesi gibi sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. Mevsimsel olarak yoğun bir şekilde tüy dökerler. Nazik bir şekilde eğitilmesi gerekmektedir. Yabancılarla arası çok iyidir. Bernese'ler tam bir sevgi delisi oldukları için bizden tam 90 puan alıyor. Telepati'de Ünlüler Geçidi devam ediyor. Haftaya yorulmak nedir